Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serra, kanalım Serrally'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kız gözünden Hyundai Bayon inceliyoruz. Değil mi? Güzel.
Teaser geldi.
Hyundai Bayon tam dört günlüğüne bizim test konuğumuzdu. İlk test otomobilimiz, o yüzden incine cincine kadar otomobili inceledik. Multimedyasına, arka yaşam alanına, ön yaşam alanına, sürüş dinamiklerine bayağı bir yol yaptık. Hatta uzun yolda yaptık gerçekten. Bu yüzden size bir şeyleri açıklarken daha net, daha akıcı ve daha anlaşılır olacağımızı söyleyebiliriz. Aynı zamanda Instagram üzerinden bizi takip ediyorsanız oradan da çok güzel soru cevaplar yaptık. Oradan da bizi takip etmeyi unutmayın diyorum ve Hyundai Bayon'u anlatmaya geçiyorum. Bayon biliyorsunuz Hyundai markasının markasının Hyundai markasının crossover S U V sınıfının en küçüğü. En küçüğü diyorum. Hyundai'nin S U V'lerine baktığımızda Bayon, Kano, Kona, Tucson, Tucson ve Santa Fe var.
Kona. Tucson.
Bayon ise bu sınıfın en küçüğü olarak düşünebilirsiniz. Ama en küçüğü olarak düşünmeye başladığınızda ne var? Kano var. Kano, Kona, Kona, Kano ne?
Kona.
Şu arkadan geçenlerden. Kano, Kona. Heh.
Kona la Kona.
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 Şimdi Kano ile Kano ile Kona ile karşılaştırdığınız zaman böyle bir tık küçüğü sadece. Yani bir tık da basık hali. Baktığınız zaman size daha küçük bir bagaj hacmi, daha küçük bir oturma alanı sağlaması gerekirken Bayon'da bu tam tersi. O yüzden Hyundai markasının içerisinde Kona ve Bayon'u böyle birbirine şey olarak konumlandırabilirsiniz. Birisi ne istiyorsunuz? Yaşam alanı mı istiyorsunuz? Performans mı istiyorsunuz? Onun gibi bakarak seçiminizi yapabilirsiniz. Ama bizde yanımızda bugün Bayon var. O yüzden Bayon hakkında bayağıcına konuşacağız. İlk önce paketlerine değinebiliriz. Bizim yanımızdaki tabii ki test otomobili olduğu için dolunun dolusu. Paketlere baktığımız zaman Jump Style Elite olarak üç paketi var. Aynı zamanda Elite Bose Pack diye de Bose ses sisteminin içerisinde olduğu multimedyasının bir tık daha büyük olduğu bir paket de var. Ama yanımızda bugün Elite var. Değil mi? İşte bu dolunun dolusu olmasıyla alakalı olarak jantımızın boyu bir tık daha büyük, multimedyamız daha geniş, içerisinde teknolojik özellikleri daha fazla. Bunun gibi böyle küçük detaylar var. Bu paketlerle alakalı detayları da zaten içeriği anlatırken bol bol değiniriz diyorum size. Ve birazcık daha motoruna gelelim, değil mi? Motorun yani paketleri de söyledim. Onu söyledik. Tamam, motora geçiyorum. Motor kısmına geldiğimiz zaman da bir dört M P I motorumuz var. Yani bu atmosferik motorlarından biri. Aynı zamanda bir sıfır T G ne nasıl? T G D I turbo beslemeli motorumuz da var ama bizim şu an testte olan motoru bir dört olan atmosferik. Eğer atmosferik otomobil kullanmadıysanız sürüş dinamikleri size çok daha farklı gelecek. Gerçekten farklı bir hissiyatı olan bir motor. Bunu da sürüşte zaten sizinle bol bol konuşacağız. Benzinli, dört silindirli, teknik verileri içeride bakarız. Bayağıdır da Serrally videosu anlatmadığımdan garip geldi. Bayon hakkında bilgiler bu kadardı. Buraya kadar gelmişken de kanalımıza abone olmayı ve aynı zamanda Instagram hesabımızdan bizi takip etmeyi unutmayın diyorum. Ve de ön tasarıma geçiyorum.
Ve geldik ön tasarıma. Ön tasarıma baktığınız zaman aslında genel olarak tasarıma bir baktığınızda şöyle uzaktan rengi dikkatinizi çekebilir. Hatta bize test verilirken inşallah dedik ki bu yeşil renge gelir. Bayon'da toplam size galiba sekiz tane farklı renk... He?
yedi.
yedi. yedi sekiz tane renk sunuluyor. Bunlardan en güzellerden biri de bu Mondeo yeşili miydi? Öyle bir şeydi. Farklı bir yeşil yani. Sedefli yeşil, ayrıca bir de turkuaz rengi var. O da farklı. Eğer hani Bayon alacağınız zaman farklı bir alternatife, yani kırmızı, beyaz, siyah arabadan farklı bir alternatife yönelmek istiyorsanız da öyle bir renk seçeneği size sunuyor Hyundai. Renk demişken böyle uzaktan da bakmışken boyutlara değinelim. Boyutta benim de boyumdan bildiğiniz üzere bir buçuk yüksekliğimiz var. dört metre on sekiz santim bir uzunluğumuz var. Aks mesafemiz de gayet geniş. iki buçuk metrede bir aks mesafemiz var. Bu aks mesafesi de arka tarafta size gayet güzel bir diz mesafesi olarak da sunuluyor. Ön tarafa baktığınızda gerçekten farklı otomobil seven insanlardansanız Bayon tam size göre. Niye tam size göre? Önde çok ince bir gündüz aydınlatma grubumuz var. L E D. Bu arada o galiba standart geliyor ama L E D farlar mı? Öyle bir farklılık var. Birisi standart, birisi standart gelmiyor. Bu paketlerine göre değişiyor.
Elit donanımla L E D.
Neymiş?
Elit donanımla L E D gündüz farları geliyor.
Elit donanımlı L E D gündüz farları geliyor. Bu yani şu üst taraftakiler, alt tarafta da farlarımız var. Bu arada gece sürüşü de yaptık. Gece sürüşünde de farlarımız çok iyi derecede yolu aydınlatıyordu. Hatta siz şu an görselleri görüyorsunuz. Uzun far asistanınız bile bulunuyor. Yani uzun far asistanı uzunları açmanız gerektiğinde o kendiliğinden açıyor. Kendiliğinden aracı gördüğünde kapatıyor. Bu da gayet güzel bir özellik olduğunu söyleyebilirim size. Ön tarafta farklı bir tasarımlı ızgaramız bulunuyor. Böyle yine geriye geliyoruz. Geriye geldiğimizde de on yedi inçlik bir jantımız var. Kusura bakmayın jantın pisliğine, arabanın pisliğine, çünkü deli gibi yağmur yağıyor. Biz de hafif yağmurun durulmasıyla çekime başlattık. Bezle de anca bu kadar temizleyebildik. on yedi inç jantlarımız var. Diğer paketlerde on altı inçlik de sunuluyor. Siz zaten şu an on altı inç olan jantı da ekranlarda görüyorsunuz. Arka tarafa doğru geldiğimizde katlanır aynalarımız var. Bu önemli bir detay. Mesela bir de anahtarsız giriş çıkışımız var. Buraya basınca kapanıyor. Ama şu an üstünde anahtar olmadığı için kapanmadı. Şuradaki tuşa basarak kilitleyip açıyorsunuz ve buna alıştığınız zaman gerçekten çok kolay oluyor bence kullanmak.
Basmanla eşdeğer yapabilirim.
bir iki üç. Katlandı. Bir daha yap.
Ben yapacağım, dursana sen.
Neyse. Bayon'un tasarımı da bize kalırsa böyle. Gelin arka tasarımına bakalım. Çünkü bence en iddialı olduğu yerlerden biri de arka tasarım. Az mı anlatıyor? Kapat, bitir.
Şeyi anlatabilirdim. Sunroof var.
Gelelim Bayon'un arka tasarımına. Arka tasarımına baktığınız zaman bence o ilgi çekici kısımlarından bir tanesi burada bu bumerang formundaki stoplar. Gece de çok güzel gözüküyor, gündüz de güzel gözüküyor. Özellikle bu tasarımda siyah yerlerin kullanılması da beyaz renkli otomobillerinde, yani Bayon'un beyaz haline bile böyle birazcık da cafcaflı işte oynanmış güzel, hoş bir görüntü sağlıyor bence. Buraların plastik olması güzel, yani küçük bir hasar aldığında falan kolay bir şekilde tamir edilir.
Değil mi? Boyaya gerek yok yani. Bagajı açalım. Bu arada kameramız tam olarak şurada. Böyle hani normalde şurada olur ya kameralar, geri görüş kameraları. Bununki burada olduğu için geriye taktığınız ve bagajı açtığınız zaman kamera böyle gökyüzüne doğru çıkıyor. Komik bir görüntü oluyor. Şu an siz zaten görüntülerde görüyorsunuzdur. Bagajımızı açalım. Elektrikli bir bagajımız yok ama süspansiyon sistemiyle havaya kalkıyor. dört yüz on bir litrelik bir bagaj hacmimiz var. Burada işte Kona, Kona ile ayrıştığı yerlerden biri de bu. Bir tık daha büyük bir bagaja sahip. Bizim de zaten şu an görüyorsunuz eşyalar var bagajda. Bayağı işte burada benim bir bavulum var, bir çantam var, bir tane daha çanta var, kutu var. Bayağı bir eşyamızı, çekim eşyaları var. Bayağı bir eşyamızı aldığını söyleyebilirim size. Yatırdığınız zaman da bin iki yüz beş litrelik bir hacme kavuşuyorsunuz. Böyle içerisinde çok fazla detay yok belki ama küçük iki tane de askılık söz konusu.
Düşmesinler diye şey var.
Ne var? He, bir de bu ne denir? Yangın tüpü koymak için sabitleyici var.
Sabitleyici.
Onu da geçelim. Şöylecene kapatıyoruz. Bagajımızı da bence daha fazla lafı uzatmayıp otomobilin iç tarafına geçebiliriz. Kusura bakmayın, kazlarımız bağırıyor. Kaz gitmiş ama zaten gözüküyor.
Biraz gül video, bir enerji.
Gelelim Bayon'un arka koltuklarına. Arka koltuklarına baktığınızda size gerçekten böyle çok fazlaca böyle detay vaat etmiyor. Ama neler vaat ediyor? Güzel bir baş mesafesi vaat ediyor. Güzel bir diz mesafesi vaat ediyor. Tabii ki benim boyum bir elli ve sürüş pozisyonu bana göre ayarlı. Önünüze çok uzun bir sürücü gelirse burada diz mesafeniz bayağı kısalacaktır. Ama mesela abisi mi kardeşi mi desek artık bilemiyorum. Kona'nınkine göre daha iyi bir diz baş mesafesi sunduğunu size söyleyebilirim. Başka neler mesela konfor olarak neleriniz var? Burada bir U S B girişiniz var ve o U S B girişinin yanında da mesela telefonunuzu koyabileceğiniz bir alanınız var. Siyah koltuklarınız var. Bu iç tasarımda tamamen siyaha bej bir kombin var. Mesela bunu siyaha siyah da alabiliyorsunuz ama buraların bej olması bir tık daha rahat. Bir tane rahat, ay bejlikte rahatlan.
Rahat ne ya?
Bej olması ferah. Heh, ferah demeye çalışıyorum, rahat. Bej olması daha ferah hissettiriyor. Burada ne deniyor bunlara?
Lek.
Kapıların içerisinde birer saklama alanı var. İçleri böyle sert malzeme. Buralar da sert malzeme. Kapı açma kolunuzun tasarımı güzel. Ele kolay oturuyor. Üst tarafta mesela sunroofunuz olmasına rağmen burada böyle bir boğum olduğu için başınızı rahatsız etmiyor. Yani yüksek biriyseniz falan. Şu boğum sizi rahatsızlıktan kurtarıyor. Onu söyleyebilirim size diyorum ve de gelin ön konsola bakalım. Kaç dakika konuştun?
Ne yapmaya çalışıyor?
Ana ekrana dönmeye çalışıyorum ya. Ha, burasıymış ana ekran. Tamam. Yine niyet ettim diyecektim. O ki başıma yarası veriyor. Bir şey olur mu? Gelelim Bayon'un iç tasarımına. İç tasarımına baktığınız zaman gerçekten işlevsel, böyle iç tarafında dururken, sürüşünüzü yaparken dikkatinizi dağıtmayacak bir iç tasarım var bana kalırsa. Direksiyonunuz çok güzel. Ele oturan bir vites tapuzunuz var. Multimedyanız hızlı çalışıyor. Apple CarPlay'iniz kablosuz bağlanıyor. Kablosuz şarjınız var. Dijital bir kadranınız var. Yani daha ne olsun o.
Dijital klimanız var.
Dijital klimanız var. Yani daha ne istiyorsunuz siz? Her şeyiniz var. Gelin böyle şöyle bir bakalım. Buralar falan bütün sert malzeme ama şurada güzel bir deriniz var. Aklınızda bulunsun. Yan tarafa doğru geliyoruz. Burada E S P kapatma tuşunuz var. Direksiyonumuza baktığımızda cruise kontrolünüzü, şerit takip asistanınızı açıp kapatabiliyorsunuz. Aynı zamanda burada multimedya ile alakalı tuşlarınız da bulunuyor. Yani hiç dikkatinizi dağılmadan multimedyanızı da yönlendirebiliyorsunuz. Burada mesela dört farklı tema seçebiliyorsunuz kadranda. Şu an siz görüyorsunuz i yirmi N'de vardı böyle kırmızılı kırmızılı. Biz de ondan yaptık. Mesela küp hali var. O küp hali de gerçekten çok güzel. Buraya bastığınızda bu arada baya böyle her şeyiyle işte sürücü yardımı, gösterge paneli, aydınlatma, kapı, pratik ayarlar, birimler, her şeyinizi de teker teker oynayabiliyorsunuz. Bu da gerçekten güzel bir olay. Burada mesela bilgi ekranlarınıza da bakabiliyorsunuz. İşte ne kadar kullandınız, yakıt aldıktan sonra ne kadar kullandınız, dikkat seviyeniz, şerit takip asistanının nasıl çalıştığı gibi detayları da buradan öğrenebiliyorsunuz. Buranın boyutu da on nokta yirmi beş inçlik böyle büyük bir kadran dijital. Yan tarafa doğru geçtiğimizde de gayet hızlı çalışan bir multimedya ekranımız var. Bu da sekiz inçlik. Eğer Elite Boost paketinden alırsanız bu da on nokta yirmi beş inçlik oluyor ama bu sekiz inçlik de gayet işinizi görüyor. Mesela burada yıldız tuşu var. Yıldız tuşuna istediğiniz şeyi atayabiliyorsunuz. Ben mesela Apple CarPlay geçişi olarak atamıştım. Apple CarPlay'de kablosuz olarak destekliyor ve bence gerçekten çok güzel bir olay. Kabloyla uğraşmak da neymiş öyle, kaçıncı yıldayız? Yüzyıldayız. Neyse, aşağı doğru indiğimizde burada klima menfezlerimiz var. Kapı açma kapama tuşumuz, dörtlümüz. Aşağı doğru indiğimizde dijital klimamız var. Bu klimaları yönlendirmek çok kolay. Hafif piyano bilek güzel şık gözüküyor. Yani mesela piyano bilek buralarda olunca çok toz gösterir, çizerler ama burası çok öyle çizilecek bir yer değil zaten. Alt tarafta kablosuz şarjımız, bir tane U S B girişimiz var. on iki voltluk çakmak soketimiz var. Daha da aşağı indiğimizde vitesimiz. Vites bu arada çok güzel ele oturuyor. Rahat kullanılıyor. Burada park sensörümüzü açıp kapatabiliyoruz. Böyle bir el frenimiz var. Manuel.
Uzun far asistanı söylemedin. Gelecek var.
Uzun far asistanı söyledim. Burada da güzel bir kol dayamamız var. Bu kol dayama ileri geri gidiyor. Bu benim hoşuma gidiyor ama kademeli olarak ayarlanmıyor. Küçük cüzdanınızı bir şeyinizi atarsınız İçerine. Burada bir sunroofumuz var. Sunroofun perdesi elinizle açıp kapanıyor ama bu geriye doğru açılıyor. Gerçekten de yeterli hissettiriyor. Bence iç tarafı böyle. Buralarda da sert malzeme. Bakın buralar hafif daha bir yumuşak bir plastik. Buraların tasarımı da güzel. Buyurun. Ha, onu sürçte diyecektim. Neyse onu söyleyeyim.
Tamam.
Bu arada güzelliklerinden biri de ambiyans aydınlatması var. Mavi bir ambiyans aydınlatması var. Onun da derecesini bu ekrandan seçebiliyoruz. bir, iki, üç, dört diye dereceleri var. Bir şey daha hoşuma gitti. Bunu sürüşte anlatacaktım ama burada da söyleyeyim. İşte bu radar sistemi olduğu için bu araçlarda ön tarafı algılayan sistemler. Öndeki mesela diyelim siz trafiktesiniz ve dikkatiniz dağıldı. Bakmıyorsunuz. Başka bir yere bakıyorsunuz. Öndeki araç uzaklaştığınızda bık diye bildirim veriyor. Öndeki araç gidiyor. Hey neredesin sen diye. O da gayet güzel bir detay. Ben yani ilk böyle şey yaptım. Aa çok güzel falan hoşuma gitmişti. Böyle. İç tasarım bana kalırsa böyleydi. Gelin lafı daha fazla uzatmadan sürüşe çıkalım. Kaç dakika?
beş.
Gayet yeter değil mi?
Beş buçuk.
Bir buçuk dakikası da çöp desen. Dört.
Orasını atarak söyledim.
Ha, iyi.
Evet, şimdi gelelim Bayon'un sürüş dinamiklerine, sürüş özelliklerine, teknik verilerine bir bakalım. Sürüş bilgilerine baktığımız zaman kullandığım arabanın kaputunun altında bir nokta dört litrelik M P I yani atmosferik yüz beygir güç, yüz otuz dört Newton metre tork üreten benzinli dört silindirli bir motor var. Bu motor tekerleklere ön taraflardan güç veriyor, yani böylelikle ön çeker bir otomobiliniz oluyor. Atmosferik otomobil olduğu için böyle wow üst seviye bir performans beklememeniz gerekiyor. Ama size şunu söyleyebilirim ki biz bir otomobille totalde şu an aldığımızdan beri, yani testte bizde olduğundan beri üç yüz otuz iki, şu an bilgi ekranından bakıyorum kadrandan, üç yüz otuz iki kilometre yol yapmışız. Bu yol yaptığımız süre zarfı boyunca da bize gerçekten yetti. Hem uzun yol yaptık hem şehir içerisinde kullandık. Şehir içerisi ve uzun yol demişken de tabii ki asıl önemli konulardan biri yakıt. Yakıta baktığınız zaman da fabrika verileri şehir dışı altı nokta altı, şehir içi de dokuz nokta dört olarak söylüyor. Ama biz hem şehir içi hem şehir dışı kullandığımız için de yedi nokta dört bir yakıt tüketimi sağlamışız. Bu da yani fabrika verilerini doğruluyor. Sürüşle alakalı en beğendiğim özelliklerinden biri yumuşak direksiyonu. Gerçekten şehir içerisindeyken direksiyon sizi asla ve kat'a yormuyor. Yüksek hızlara çıktığınızda hafif bir sertleşme söz konusu. Düşük hızlardayken manevra kabiliyetiniz gerçekten çok yumuşak olduğu için çok rahat bir şekilde kullanıyorsunuz. Yani ben şahsen bu özelliğini sevdim. Ve süspansiyonlara gelebiliriz rahatlık demişken. Süspansiyonları da gayet yumuşak. Şehir içerisinde sizi gayet mutlu edecek bir süspansiyon söz konusu. Böyle tangur tungur tangur tungur bir araba değil yani. Sürerken böyle sizi rahatsız etmeyecek bir süspansiyonu var. Bu da gayet güzel bir özellik. Ama tabii ki atmosferik bir motor olduğu için atmosferik motor tam olarak şöyle oluyor. Mesela ben şu an basıyorum, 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 basıyorum. Bağırına bağırına gidiyor yani. Yüksek devirde güç üretmeye başlıyor. Bu da eğer daha önce hep turbo bir araba kullandıysanız, turbo bir motorlu otomobil kullandıysanız hafif size garip gelebilir. Şahsen ben ilk kullanırken garip geldi. Ama şu an bu yaptığım üç yüz otuz kilometre sonucunda gayet ben alıştım bu motorun bu tepkisine, bu hızlanma gücüne. Hızlanma gücü demişken de sıfır yüzünü söyleyelim. sıfır yüzü de on üç nokta ne kadar hatırlamıyorum valla. on üç nokta yedi de olabilir, on üç nokta sekiz de olabilir. Hadi bakalım küpür küp. Sıfır yüzümüz de on üç nokta yedi saniye ama bunun manuel olanında bir saniye daha az. Bu altı ileri otomatik bir şanzımanla yönlendirilen haliyle on üç nokta yedi. Evet, wow bir değer değil ama zaten dediğim gibi bu motordan performans beklemeniz söz konusu değil. Bu motordan iyi bir sürüş beklersiniz.
Ama böyle hani sıfır yüz mü olsun altı yedi saniye tabii ki böyle bir şey mümkün değil. Ama sürüş konforu konusunda size hiçbir eksisi olmadığını söyleyebilirim atmosferik motorun. Sürüş destek asistanlarına değinelim bir de. Cruise kontrolümüz var. Cruise kontrol uzun yolda gayet güzel çalışıyor. Değerini de buradaki tuşlardan ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda yine buradaki tuşlardan şerit takip asistanını açıp kapayabiliyorsunuz. Mesela şöyle, ben şu an sinyal vermeden şerit değiştirmeye kalksam şerit takip asistanı olduğu için beni uyarıyor. Şeridin içine atmaya çalışıyor. Ama sinyal vererek şerit değiştirdiğim zaman bir uyarı da bulunmuyor doğal olarak mantıken. Mesela şu an böyle hafif bir şeritten kaçmaya çalışayım. Bakın şu an beni içeri soktu. Bip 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 diye de öttü. Gerçekten bu güzel çalışıyor. Ben bazen şerit takip asistanlarını kapatıyorum. Eğer şeritler çok belli değilse, ama şeritleri böyle belli olan bir yoldaysam açıyorum ve gayet de kolay bir şekilde kullanılıyor. Buradaki tuşlardan mesela sürüşünüzde multimedyaya bakmadan rahat bir şekilde yönlendirebiliyorsunuz direksiyon üzerindeki tuşlar. Bunu zaten içeriği anlatırken söylemiştik ama tekrar tekrar değineyim çünkü gerçekten ben bu tuşları çok fazlaca kullandım. Alıştıktan sonra, yerlerini bildikten sonra özellikle hiç bakmadan kullanabiliyorsunuz. Yani sürüş boyunca dikkatiniz dağılmıyor. on nokta dört metrelik bir dönüş çapımız var. Bu da mesela size şöyle bir avantaj sağlıyor. Otomobilin zaten yumuşak direksiyon sayesinde şehir içerisinde çok kolay manevralar yapabiliyorsunuz. Dönüş çapının da gayet iyi olmasından dolayı böyle pıt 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 istediğiniz yere girip çıkarsınız rahat bir şekilde. Bunda da hiçbir sorun yok. Bu arada şunu da söyleyebilirim. Hyundai Türkiye'de iki yıl altmış bin kilometreye garantisi var. Ardından beş yıl yüz bin kilometreye de üretici garantisi var. Yani böyle de bayağı uzun dönemli, yani ilk tüketiciye uzun dönemli bir garanti söz konusu. Bu da aklınızda bulunsun. Hyundai'nin yaptığı güzelliklerden biri de bu. Benim Bayon'un sürüşü ve teknik özellikleriyle ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdi gelin otomobilin ön tarafında fiyatına, rakiplerine ve de son olarak şöyle hızlıca toparlayıp videoyu bitirelim. İnşallah güzel olmuştur. Ve videonun sonuna geldik. Umarım buraya kadar izleyip keyif almışsınızdır. Biz Bayon'u kullanırken çok keyif aldık. İlk test arabamız olduğu için de, de hafif böyle mutlu mutlu kullandık. Buradan da Hyundai Türkiye'ye tekrardan teşekkürlerimizi iletelim ve de karar kısmımıza ve rakiplerine ve fiyatlarına gelelim. Rakiplerine baktığınız zaman Dacia Sandero Stepway ve Kia Stonic tam olarak rakibi. Kia Stonic gerçekten tam olarak rakibi çünkü motorları da aynı. İyi mi kötü mü karşılaştırması yapamıyorum. Onları da kullanmak, onları da deneyimlemek gerekir. Gelelim fiyatlarına. Fiyatlarına baktığımız zaman yanımda gördüğünüz bu otomobilin fiyatı şu an Hyundai web sitesinde bu tarihte, şu an bu tarih ayın kaçı? on beş Mayıs, on altı Mayıs, on yedi Mayıs. Hyundai Türkiye'nin web sitesinde şu an on yedi Mayıs tarihinde girip baktığınız zaman sekiz yüz beş bin T L'ye bulabiliyorsunuz. Rakiplerine baktığımızda da tam ortada kalıyor. Dacia altı yüz seksen dokuz bin dokuz yüz lira, Stonic ise sekiz yüz doksan iki bin lira. Yani ikisinin arasında da böyle yüzer bin liralık fark var. O da tam bu ortada yer alan bir Bayon'umuz. Karara gelecek olursak da Bayon sürüş performans anlamında size çok büyük veriler sunmasa da şehir içerisinde isteklerinize çok güzel bir şekilde karşılık verebiliyor. Farklı bir tasarım olduğu için bence dışarıdan ilgi çekiyor ve göze güzel gözüküyor. İç yaşam alanı ve bagajın büyüklüğü de size yolculuklarda veya aile arabası olarak kullanacağınız zaman pozitif etkiliyor. Teknolojisine zaten değinmiyorum. Sürüşte zaten size bol bol anlattım. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni video ve yeni serilerde görüşmek dileğiyle. Bay bay.